İsterseniz.
Heyecanlıyız, merak ediyorum. Yani kalabalık bir oyun. Çok emek verilmiş bir oyun. Yani hikayesini de merak ediyorum. Ne anlattığını ve neden anlattığını da merak ediyorum. Merakla bekliyorum izlemeyi.
Efendim, sahnede çok güçlü bir kadın olacak bu akşam ama dünya çok başka güçlü bir kadını konuşuyor. İranlı eylemci kadını. Yani neler söyleyeceksiniz o konuda sorayım size?
Yani İran'da yaşananlar en azından Amini'den sonra başlayan bütün hareket bütün dünyanın takip ettiği bir hareket. Hepimiz de elimizden geldiği kadar sosyal medya vasıtasıyla ya da okuduklarımızla takip etmeye çalışıyoruz. Bence yapılabilecek en cesur hareketi yaptı. Ama bedeli, karşılığı ne oldu bugün, dün çok fazla bir şey okuyamadım açıkçası.
Akıl hastanesine kaldırıldığını duyduk ama sağlam kaynaklardan, evet.
Oo, öyle mi? Yok, gerçekten hiç haberim yoktu. Ne denebilir bilmiyorum açıkçası yani İran için, Afganistan için. Afganistan'da kadınların birbirine sesini duyması yasaklandı gibi. Yani bilmiyorum dünyada daha ne kadar kötülük yükselebilir ya da çoğalabilir bilemiyorum.
Lütfen kusura bakmayın, tekrar bir canıma soracağım ama coğrafya kader midir efendim?
Yani coğrafya bilmem kader midir? Herhalde bazen olabilir.
Türkiye için endişelenmemize gerek var mı sizce?
Yani çok bunlar, yani bu akşamın çok dışında sorular. Bugün oyun izlemeye geldik. Hem de çok cesur bir kadını izlemeye geldik dediğiniz gibi. Hani bunlar başka zamanda konuşulacak konular genel olarak. Kusura bakmayın, olur mu?
Ne demek?
Rica ederim.
İsmail, var mı başka soru?
Çok evli bir çiftsiniz değil mi? Giyim olarak da bunlara dikkat eder misiniz?
Yok etmeyiz. Yani kendiliğinden oluyor her şey.
İlişki nasıl gidiyor biliyorsunuz. Magazin olarak çok sorulmuş bir soru da var hatta. Evlilik var mı?
Yani buna ben cevap verdim. Yani tekrar tekrar cevap vermemize gerek yok.
Aynen. Verdi.
Her şey çok yolunda, çok güzel.
Çok da güzel bir cevap verdi.
Teşekkür ederim.
Güzel gidiyor. Deminki sorunuzla ilgili şunu söylemek istiyorum. Ben olduğu gibi var olmakla ilgilenen herkesin tamamen hepimiz, bütün sanatçı insanlar olarak yanındayız zaten. Olduğu gibi hayata devam etmek insanlar, isteyen insanlar, kadınların her zaman yanındayız. Bu nerede olursa olsun.
Ben Türkiye'de de belki özellikle sormak istiyorum yine müsaadeniz olursa tekrar.
Ay estağfurullah.
Yani 2 ayda çok ciddi kaotik bir süreç yaşıyoruz.
Evet.
Çocuklarımız, ebeveynlerimiz, sokak hayvanları.
Evet abi, biraz geri gelir misin?
Yani
Yani ben genel olarak bir şeyden bahsettim ve bir yandan da zaten tek tek ayrı bütün kılcallarına girersek çok şey konuşuruz, çok şey anlatırız ama şimdi gerçekten oyun izlemeye geldik.
Çok.
Sadece olduğu gibi olan her şeye saygı duyup olduğu haliyle yaşamasına izin vermeliyiz bence bütün insanların.
böyle düşündüğünüz için çok teşekkür ederim.